Bozmayalım.
Mağdurlar yok mu?
Buradayız.
Nisan ayının sonunda eşime doğum günü hediyesi olsun diye bunları prefabrik yaptırmak için bu Sebahattin Bey'e başvurduk. Ama bizi mağdur etti, paramızı aldı. En azından şurada birkaç kişiyiz ama en azından otuz kırk kişi var, ulaşamıyoruz. Bunların içinde Acıpayam'daki depremlerde e, mağdur olan kişiler de var. Onlar da geliyor. Hepimiz birlikte suç duyurusunda bulunacağız. beş yüz var sanırsam. O kadar çok yani. Bizi böyle mahvetti. Her gün her gün her gün tehditlere mağduruz, küfürlere mağduruz. Telefonlarımız engelleniyor, açılmıyor. E bugün vereceğiz, yarın vereceğiz. Paranı vereceğim tamam diyor, evini yapmayacağım dedi. İki aydır da öyle oyalıyor beni. Her gün saat birde, ertesi gün saat on ikide. Öyle öyle her gün tam iki aydır da para vereceğim diye oyalıyor beni. Ve bu insanlar da aynı bana yaptıklarını yapmış. Ve artık bıktık. Biz yandık, kimseler yanmasın. Biz paramızı tamam belli alamayacağız. Ama en azından o e, cezasını çeksin. Başkalarının canı yanmasın. Biz yandık, kimse yanmasın.
Vallahi fotoğraf çekelim, dağılabilir. Tamam. Fotoğraf, fotoğraf çekelim. Ha. Tamam.
Geçen yılın Haziran-Temmuz aylarında internet reklamlarından bu prefabrik firmanın reklamlarını gördük. Fiyat ve yapılış süresi itibariyle çok cazip geldi. Bir de dört çocukla şu anda evim yok. Tek odada kalıyorum. Çabuk yapacak, bir ay içinde teslim edeceğini vaat edince cazip geldi. Ve bir tane örnek ev gösterdi. Örnek eve baktık, yapılış şekline, yapılış süresine, ev sahipleriyle konuştuk. Ve hiçbir olumsuz söylem olmayınca yaptırmaya karar verdik. yüz bin liralık sözleşme imzaladık. İlk peşinat işi başlayabilmek için otuz beş bin lira istediler. Biz bir işi başlayın otuz beş bin sonra verelim dediğimizde, bir de dolayısıyla deprem bölgesi çok talep var. Şu anda eğer kaçırırsanız bir gün geç imzalar, bir gün geç parayı verirseniz Eviniz bir hafta on gün gibi bir süreyle daha geç başlar dediler. Onun için acele getirdik, otuz beş bini verdik. Tekrar bir on beş bin lira kadar verdik. Ondan sonra bu bir ay göründü, bu paraları aldıktan sonra gelmedi. Toplamda bu yapacağım, geliyorum, geleceğim diye bizden yetmiş beş bin lira para aldı.
Bir de bizimle alay ediyor. Biz de, ben diyorum ki savcılığa başvuracağım. Diyor ki git diyor, iki üç tane de mağdur ben yollayayım diyor. O kadar bizde o kadar rahat ki, o kadar rahat ki anlatamam.
Evet, resmen alay ediyor. Mağdurluğa girerken
Memur beyler bir şey demez. Mağdurlar. Hadi gelin şöyle girerken çekin.
Benim annem yatalak hasta. Biz e, bu adama e, ev kestik verdik. E, bu adam bizim paramızı aldı, evimizi de yapmadı. Annemin evini yapmadı. Annem yatalak hasta. Zaten onun ilgilenmesi, uğraşması mümkünat yok. E, bu adam bizim parayı aldı. Yani açıkçası bizi dolandırdı ve de şu anda piyasada yok. Dediğim gibi duyumlarımız var. E, artık Muğla tarafında sahillerde bir yerde kazinolar varmış, yatlar varmış falan filan. E, bizim canımız yandı. Biz bunu herkes duyurmak istiyoruz. Biz yandık, başkaları yanmasın.
İhlas Haber Ajansı'ndan arıyorsun beni.
Evet.
Benim ismim Sebahattin'di. Ben mahkeme kararıyla değiştirdim ismimi.
Hı hı.
İsmim ve soy ismimi, anladın mı abi? Ondan sonra ben başka isimle tanıtmadım kendimi hiçbir zaman. Herkes, bütün müşterilerim de yerimi de biliyor, yurdumu da biliyor, nerede ne iş yaptığımı da biliyor. Evet, birkaç kişinin geç kalmış işleri yüzünden, e, ödemeleri yüzünden bu duruma düştük. Abicim bak, e, hangisi ise tek tek gidelim. Hangisinin işine başlanmadıysa gidelim. Evet, ben burada haksızım diyeyim size. Bak abi, o, o altmış bin lira veren çatısına kadar yapıldı. Bak, çatısına kadar yapıldı. Ee, Manisa'da demişler, Manisa'dakilerin temelleri atıldı. Pazartesi devam edilecek. Şu anda halen hazırda Honaz'da beton atılıyor. Şu anda halen hazırda imamlarda beton atıldı dün. Yani biz, ben bir kumpasın içine düşürülmeye çalışıyorum.
Eski eski sabah. Tam burası.
Giren gibi yapın.